Her zaman ifade ettiğimiz gibi ve ilk defa da merhum Erbakan hocamız tarafından dile getirildiği gibi İsrail maalesef laftan anlamıyor. Mutlaka bir güç ortaya konulması lazım. Biz İsrail kurulduğu günden beri, 48'den beri, 80 seneden beri, 75 seneden beri İsrail'i kınıyoruz. Mitingler yapıyoruz, lanetliyoruz ama İsrail maalesef adım adım hedefine doğru yürüyor ve bu kınamalara, bu açıklamalara kulak asmadan maalesef zulmünü devam ettiriyor. Bölgede adeta bir çıbanbaşı gibi zulmüne devam ediyor. Dolayısıyla bizim güçlü olmamız lazım. İsrail laftan değil güçten anlar diyen merhum Erbakan hocamızı bir kez daha anıyoruz. Tabii ki kınıyoruz, tabii ki lanetliyoruz. Bu zulmün durdurulması gerektiğini ifade ediyoruz. Hükümetimiz de, Sayın Cumhurbaşkanı da bunu sık sık ifade ediyor. Ancak bu ifadelerimizin hayata geçirilebilmesi, bunların bir mana ifade edebilmesi için Türkiye'nin güçlü bir ülke olması lazım. Siyasi olarak, ekonomik olarak, askeri olarak, teknolojik olarak dışa bağımlılıktan tam manasıyla kurtulmuş ve sadece bu da yetmez, aynı zamanda da her zaman biraz evvel de söylediğimiz gibi 57 Müslüman ülkenin, İslam aleminin gücünü de arkasına alan, 57 Müslüman ülkenin ortak zulme karşı, sömürüye karşı, haksızlığa karşı ortak hareket edebileceği bir platformu oluşturmak, yani D60 projesini hayata geçirmek gerekiyor. Bu vesileyle bu gerçekleri bir kez daha ifade ediyorum.